Baskil ilçesine bağlı Kayabeyli köyünde 1987 yılında yaşanan kaya düşmesi sonucu yapılan Elazığ'ın ilk afet evleri geçen zamana ve yaşanan depremlere rağmen hasar almadı. Kayabeyli köyünde kaya düşmesi olayı sonrası köyde bulunan evler hasar aldı. Bunun üzerine köyün yeri değiştirilerek dönemin Bayındırlık Bakanlığı tarafından toplamda 33 yeni köy evi yapıldı. Zaman oldu ki çok afatı geldi genç Abdurrahman'ın orada, Hı -hı. şurada. Hı -hı. Sel geldi, kayalar yıkıldı. Devlet baba 87'de karşı mahalleyi yola indirdi. 93'te de bu mahallemizi indirdi. Kayabeyli köyü afet evleri iki katlı şekilde tasarlanarak alt kat ahır ve üst katı ise 3 artı bir şekilde toplamda 33 bina köy halkına teslim edildi. İki grup halinde indirdiler. Şimdi aşağı köyde çok rahatız. Ulaşım peruklarımız yok, su var, havuz, alt yapı, kanasyon hı. hı. Her hizmet geldi bize. 74 80 de hayata geçti. Hatta kimse inanmadı. Her gece kaya yıkılıyordu, evlere girirdi. Aradan geçen 36 yıla rağmen Kayabeyli köyü afet evleri yaşanan depremlerde bile hasar almadı. Kayabeyli köyü ayrıca kaya düşmesi dolayısıyla afet yeri ilan edilen nadir köylerden biri. Köy sakinlerinden 68 yaşındaki Celalçam, Kayabeyli köyünün tarihinin Osmanlı dönemine dayandığını belirtti. Afetin yaşandığı dönemde çok zor günler geçirdiklerini dile getiren Celalçam, o günleri gözyaşlarıyla anlattı. Tarihi eserler yani Osmanlı'da önce buraya yerleşim olduk konaklar dağda var. Keşke gidebilseydim size gösterirdim. Biz burada çok sıkıntıdaydık. Yağmurdan, selden Zor bir yaşam değil mi? Çok zor, çok zor. <laughs> Sel geldiği zaman evleri terk edilirdi. Elazığ'ın ilk afet evleri olarak kabul edilen Kayabeyli köyü evleri günümüzde hala önemini koruyor.